Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cambar büyüsünü anlatacağım. Cambar büyüsü yapılan bir kişi bütün hakları bozulur ve büyük olumsuzluklara maruz kalır. Şimdi bu büyüyü bozmak için ücretsiz şekilde rahmani işlemlerimiz var. Bunu hazırlıyoruz ve nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalımdan yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Öncelikle bakımlarınızı yapalım. Üzerinizdeki sorunu tam olarak belirleyelim. Ona göre işlemlere yönlendiririm size. Ercüment Hocam Instagram kanalı burada yazdığı gibi arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz diyor hocam diyor zengin olmak için bir işlem var mı diyor. Bu da sizin zengin olmanızı yani maddi anlamda güçlü olmanızı sağlayacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra hocam ben de bu işlemi yapmak istiyorum dediğinizde hemen işlemi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Üzerinizde büyü muska varsa ya da hayatınızda giden biri varsa geri gelmesi için ne gerekiyorsa ücretsiz yıldızname bakımında görüp size bilgisini veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri, hadi.